Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Beraz ve Zindanı gezmeye çıkarttık. Bu da bizim arkadaşın köpekleri bize geldi. Biz ne olur ne olmaz diye Beraz'ı bağlı tutuyoruz. Yani onlarla beraber saldırmasınlar diye. Bir de zaten burada çengel var. Yani belki eski izleyiciler bu köpeği hatırlar. Dumanla bir ara kavga etmişlerdi. Yani Duman bayağı olmuştu. Çok rüzgar var, inşallah sesim size geliyordur. Dumanla geçen sene kavga etmişlerdi bu köpek. Yani Duman bunu bayağı bir tutmuştu. Ama bayağı güzel bir köpek. Böyle eke bir köpek. 5-6 yaşlarında. Biz Beraz'ı ne olur ne olmaz diye elimizde tutuyoruz. Bir de boynunda kanca var. O yüzden geldi bir iki kere saldırmaya kalktı. İzin vermedik, daha karışmıyor. Şimdi bizim kuzuların yanına gideceğiz. Duman ve Zalım'ı getirmedim. Yani herhangi birini getirmedim çünkü Duman veya Zalim ikisinden biri burada olsaydı şu an kıyamet kopmuştu yani. Bak köpek cesur bir köpek yani korkmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, hani hatta 20 gün önce size demiştim ya, bir ay sonra buralar hepsi toz duman olur. Bakın yavaş yavaş olmaya başlamış bile. Yani birkaç güne bu tarlalar da biçilir. Yani her taraf toz toprak olur. Maalesef bizim buralarda hani fazla verim yok. Hani çünkü yeterince yağmur yağmadığı için otlar da fazla yeşermiyor. Gerçekten bu rüzgar ve de ses sorunu çözseydim çok iyi olacaktı. Hani arkadaşlar mikrofon tak diyor ama mikrofon hani aynı ne fark eder sonuçta, o rüzgarı kesmez bence. Yani o rüzgar yine aynı olur. Ama şu çiftlik falan bitsin. Mikrofon bilirsem bir tane drone alacağım.
Hani eğer dağa falan gittiğimizde drone çok iyi olacak. Hani geçen sene eğer drone olsaydı o kurtları çok daha yakından inceleyebilirdik. Baya güzel olurdu. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar yanına. Bunlar kavga etti. Tamam. Gel. Sonra gel, sonra. Kuzuların yanına geldik ya. Bu saldırmaya çalıştı. Neyse kuzuları fazla oralara götürmeyin be, o iyi. Normal yoncadır. Hani kuzular biliyorsunuz arkadaşlar çok yiyince yonca patlatabiliyor, öldürebiliyor. Evet. Zindanlı bu köpek oynuyor ama zalim şey Beraz durmuyor. Beraz geldi. Beraz yine ortamı bozuyorsun Beraz. Evet arkadaşlar kuzulara su vermeye gidiyoruz, yani sulamaya gidiyoruz aşağı. Bak bu tam bir çoban köpeği yani. Biraz yaşlı bir köpek. Buradan Beraz da oradalar. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Zindanla Beraz galiba aşağıda bir köpek gördüler. Evet aynen şurada bir köpek var. Oraya koştular. Geçtiler vallahi. Köpek geri geri gitti ama bu gitmedi, alışmadığı için gitmedi zindanlarla beraber. Bakın zindan gelmişiz ama zindan hala geçmenin derdinde. Bunlara su vereceğiz şimdi. Sularını içsinler. Biraz aşağıda. Evet az önce kavga ettiler ama şimdi üçü de bizimle beraber çay içiyoruz. Gerçekten çok güzel bir köpek ama ya tabii yaşı geçmiş yani 5-6 yaşlarındadır. Biraz. Biraz hadi gel gidelim, hadi gel. Soner koyunlarımızı. Soner koyunlarımızı telef ediyor.
Evet arkadaşlar. Kuzularımızı aldık. Şimdi yavaş yavaş yukarılara doğru gideceğiz. Köpek bizim köpeklere yani çabuk alıştı gibi. Beraz'ı bıraktık, artık Beraz da karışmıyor. Ama tabi duman oğlum, yani ikisinden biri burada olsaydı böyle çabuk herhalde alışmazlar. Evet. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir köpek. Bizim köyde neredeyse her köpekle dumanın yani var geçen sana hani dumanla kavga etmiştik. Hani ben yine bizim koyunların önüne gitmiştim dumanla beraber. Hani birçok izleyicilerimiz hatırlar şimdi. Hani bu bir de başka bir köpek, 3 taneydi hatta. Geldiler. Haliyle de hani kavga ettiler. Duman tek olmasına rağmen bunu bayağı bir tutmuştu. Ama yine de ona rağmen hani millet çok fazla eleştirdi. Kötü yorumlar yaptılar arkadaşlar. Hani ben de videoyu sildim. Hani şu an video mevcut değil. Ama güzel bir köpek yani. Evet arkadaş, şimdi yavaş yavaş karanlık olmaya başladı. Artık video iyi çekmez. Şimdi burada videoyu kapatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayır. Hayır, gel gel gidelim.